Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz e, gaz yasaları ve difüzyon kanunu ile alakalı. İlk sorumuzdan başlayalım. Birinci soruda ideal bir gazın sabit sıcaklıkta mol sayısı ve hacmi yarıya indiriliyor. Buna göre bu gazın son basıncının ilk basıncına oranı nedir diye bir soru gelmiş. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Basınç mol sayısıyla doğru orantılı, basınç hacim ile ters orantılıdır. Şimdi mol sayısı yarıya inerse basınç yarıya iner. Hacim yarıya inerse basınç iki katına çıkar. İki katına çıktığında da son basıncımız yine ne olacak? P idi. Yine P, P bölü P'den bir olacak. Basıncımız değişmeyecek. İkinci soru. Aşağıdaki verilen madde örneklerinden hangisinin hacmi yirmi iki virgül dört litredir gibi bir soru. Bakın yirmi iki virgül dört litre olabilmesi için bir mol gaz olması gerekiyor. Nerede? Normal koşullarda. Şimdi normal koşul olması için bakıyorum. B, C, D şıklarında normal koşullarımız var. Su demiş, bunun e, gaz olup olmadığını belirtmemiş. Sıvı olarak algılayabiliriz bunu. Bu olmaz. otuz iki gram oksijen gazı, M A'sına bakıyoruz. on altı kere iki, otuz iki, otuz iki bölü otuz iki, bir mol olur. otuz beş gram klor gazı, klorun M A'sı arkadaşlar yetmiş, otuz beş bölü yetmişten bir bölü iki mol yapar. Bu da olmaz. Doğru cevabımız Ceyhan. Bir diğer sorumuzda sıcaklığı vermiş, hacmi vermiş, kütleyi vermiş, basıncı vermiş. Bizden maddenin ne olduğunu soruyor, formülünü. Burada mol sayısını bulmamız lazım. Mol sayısını bulmak için formülümüz şu arkadaşlar. İdeal gaz yasası P V bölü N T eşittir yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. R'nin değerini bu yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç almamın sebebi şuradaki sıcaklıktır gençler. Eğer sıcaklık iki yüz yetmiş üçün katlarıysa R'yi bu şekilde alabilirim. T'nin değerini bulmam gerekiyor öncelikle. iki yüz yetmiş üç eklerseniz ne yapar arkadaşlar? <clears throat> sekiz yüz on dokuz Kelvin. Gaz yasalarında tüm sıcaklıkları Kelvin'e çevireceğiz. Şimdi değerleri yerine yazalım. P sıfır üç Ve beş virgül altı molümüz bilinmiyor. Sıcaklık sekiz yüz on dokuz eşittir yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda burası üç olur. sıfır bir, şunları sadeleştirdiğimde bire dört olur. üç ile de üçü sadeleştirirsem şurası da bir olur. Şöyle bir bakarsak arkadaşlar, dört n dört n eşittir sıfır bir, n eşittir buradan bir bölü kırk olur. bir bölü kırk mol gazımız
Ya. Canım sıkılıyor ya. Var ya işim olsun.
bir virgül bir grammış. Acaba bir mol gazımız kaç gram olur? Buradan x eşittir bir virgül bir çarpı kırktan, pardon, bir virgül bir çarpı kırktan kırk dört gram buluruz. Yani M A'sı kırk dört olan gazları bulmamız lazım. üç kere on iki otuz altı, sekiz daha kırk dört. iki kere on dört yirmi sekiz, on altı daha kırk dört. otuz iki on iki daha kırk dört. Üçü de olabilir. Doğru cevabımız Edirne. Basıncı üç atmosfer ve sıcaklığı iki yüz yetmiş üç derece olan altı gram ideal gazın beş virgül altı litre hacim kaplamaktadır. Evet, buna göre aynı benzer bir soru arkadaşlar. Yine ne diyeceğiz? P V bölü N T eşittir yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. P'miz üç. Hacim beş virgül altı. Mol sayısını bilmiyoruz. Sıcaklık iki yüz yetmiş üç derece. iki yüz yetmiş üç eklersek beş yüz kırk altı Kelvin yapar. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. Sadeleştirmelerimizi hemen yapalım. ikiye bir, bire dört. Buradan n eşittir üç bölü sekiz çıkar.
üç bölü sekiz mol. Denklemimizi kurarsak üç bölü sekiz mol kaç grammış? altı gram. bir mol x olur. Buradan x eşittir. Ne olacak arkadaşlar? altı çarpı sekiz bölü üç olur. Şimdi birinci olduğu gibi yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Kesirlerde işlemler. Buradan da x eşittir on altı gram. M A'sı on altı gram olan C H dört gazıdır. Aynı sıcaklıkta kaplar arasındaki M musluğu kısa süre açılıp kapandığında ikinci kaptaki helyum gazının basıncı iki atmosfer olduğu gözleniyor. Buna göre birinci kaptaki gaz basıncı ne olur? Şimdi burada <clears throat> sıcaklık aynı olduğuna göre mol sayısı P V ile doğru orantılıdır. Birinci kabın P V'sine bir bakalım. Birinci kap iki kere üç altı. N altı çıkar. İkinci kaba baktığımızda N P V doğru orantısından N eşittir ne çıkar? üç kere dört on iki çıkar. Bize ne demiş? İkinci kaptaki helyum gazının basıncı iki atmosfer oluyor. Yani yarısı yarıya düşüyor. Yarıya düşerse P V değeri de ne olur ikinci kapta? altı P V olur. İkinci kap altı P V. Yani miktar değişmeyeceğine göre toplam on sekiz P V burada gazımız var. altı P V bu olursa burası on iki P V olur. on iki P V. Bana basıncını sormuş. on iki P V. Hacmimiz iki. on iki bölü ikiden
Ne diyorlar?
altı atmosfer buluruz arkadaşlar.
Ne diyorsun kız? Çağırıyorsun değil mi?
Evet, altı A T M.
Git git.
Bir diğer sorumuz.
sıfır virgül bir mol C H dört gazının P V değeri yirmi iki virgül dörtmüş. Aynı sıcaklıkta sıfır virgül sekiz, sekiz virgül sekiz gram X iki O gazının P V çarpımı kırk dört virgül sekiz. Yani iki katı. iki katı ise bu sıfır virgül bir molsa bu da sıfır virgül iki moldur arkadaşlar. sıfır virgül iki mol. Çünkü mol sayısı ile P V doğru orantılıydı. sıfır virgül iki mol sekiz virgül sekiz grammış. X iki O sekiz virgül sekiz gram. Yani bir molünü bulursak X'i hesaplayabiliriz. X eşittir sekiz virgül sekiz bölü sıfır virgül ikiden X eşittir kırk dört çıkar. kırk dört. X iki O'muz kırk dört. Yani iki x artı on altı eşittir kırk dört. on altıyı buraya atarsak eksi olarak geçer. iki x eşittir yirmi sekiz. X eşittir on dört buluruz. Bir diğer soru grafik yorumlama. İdeal gazlarla ilgili P V ile V. P V çarpımı her zaman sabittir arkadaşlar. Eğer mol sayısı ve sıcaklık sabitse, çünkü formülümüz şuydu. P V bölü N T. N ile T sabitse P V her zaman sabittir. Hacim ne kadar artarsa artsın. Basınçla hacim sabitse, basınçla hacim şuradan bakalım. Basınçla mol sayısı pardon. Sabitse V ile T doğru orantılıdır. Doğru orantı grafiğimiz doğru. Yalnız sıfıra yaklaşamaz. Burası mutlak sıcaklıktır. Burada basınçla hacim, basınçla hacimin ters orantılı olduğunu Boyle-Mariott'tan biliyoruz. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız Edirne. Üçü de doğrudur. Sekizinci soruda şekildeki sistemde birinci kaptaki gazın yüzde kırkı ikinci kaba aktarılıyor. Şimdi P V'sini bulursak sekiz. Burası sekiz. Buranın P V'si altı. Bunun yüzde kırkı buraya taşınırsa sekizin yüzde kırkı sekiz çarpı kırk bölü yüz otuz iki, üç virgül iki. Yani üç virgül iki P V buraya geçecek. üç virgül iki buraya aktarılacak. O zaman toplamı ne olur buranın? dokuz virgül iki.
dokuz virgül iki. Daha sonra diyor sıcaklık iki katına çıkarsa, sıcaklık iki katına çıkarsa basınç da iki katına çıkar. Bu da iki katına çıkarsa arkadaşlar on sekiz virgül dört yapar. Hacim de bir olduğu için P V ile V P birbirine eşittir. Hacim çünkü bir. Yani burası on sekiz virgül dört ise bu da on sekiz virgül dörttür. Bir diğer sorumuz. İdeal bir gaz yirmi yedi derecede ve iki atmosfer basınçta on bir virgül iki litre hacim kaplamaktadır. Buna göre aynı miktar gazın sıcaklığı altı yüz yirmi yedi dereceye ve hacmi kırk dört virgül sekiz litreye çıkartılırsa <clears throat> son basınç ne olur? Şimdi önce bunları Kelvin'e çevirmem lazım. üç yüz altı yüz yirmi yediyi de Kelvin'e çevirdiğimizde dokuz yüz. Şimdi basınç sıcaklıkla doğru orantılı. Basınç hacimle ters orantılı. İlk basıncımız P olsun. Sıcaklık üç katına çıkmış. O zaman basınç da üç katına çıkar. Hacim ne olmuş? on bir virgül ikiden kırk dört virgül sekize dört katına çıkmış. Ters orantılı olduğu için dörtte birine iner. İlk basıncımız da iki atmosferdi. Basınç yerine de iki yazarsak sonucumuz ne çıkar? altı bölü dört. Yani bir buçuk. Doğru cevap Ceyhan. onuncu sorumuz. Verilen tabloya göre hangileri doğrudur? Basınç hacim çarpımları eşittir. iki kere beş virgül altı on bir virgül iki. Burası da on bir virgül iki doğrudur. Moleküllerin ortalama kinetik enerjileri. Şimdi basınç hacim birbirine eşitse, e, kinetik enerjilerine bakıyorum. Kinetik enerji neye göre bakıyorduk? Sıcaklığa göre. Kimin sıcaklığı büyük? Y'nin sıcaklığı daha büyük. O zaman kinetik enerjisi de büyüktür. Doğru. Mol sayıları. Mol sayıları ilişkisi. Şimdi mol sayıları ilişkisine de bir bakarsak basınç hacim çarpımları eşit. E, sıcaklıklarına da bakalım. Kimin sıcaklığı fazlaysa şunu şöyle P V bölü N T.
Bunlar eşit. Sıcaklığı fazla olanın mol sayısı düşük olur. Kimin sıcaklığı fazla? Y'nin. O zaman X'in de mol sayısı fazladır. Çünkü mol sayısı ile sıcaklık ters orantılı. Bu da doğrudur. Doğru cevap Edirne. Bir diğer sorumuz yine difüzyon sorusu. Şekildeki gibi hareketli bir çepere ayrılmış eşit sıcaklıktaki iki odacık. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şu çocuklar. E, hareketli piston varsa basınçlar eşittir. Burası P ise burası da P'dir. Basınç hiçbir şekilde değişmez. Hacimler farklı. Hacimle neye göre buluruz? Mol sayısına göre. Şimdi birincinin C H dördün molü nasıl bulabiliriz bunu? M bölü M A'sı dört. on altı pardon. M A'sı on altı. Bunun molünü nasıl buluruz? iki M bölü dört. Şurayı bir silelim. Evet. Mol sayılarını hesapladığımızda arkadaşlar burayı da on altıya paydayı dönüştürürsem ne olur? sekiz M bölü on altı olur. Yani bunun mol sayısı, helyum mol sayısı C H dördün mol sayısını gördüğünüz gibi sekiz katı. O zaman bura sekiz, burası sekiz V iken burası V olur. Hacimle mol sayısı doğru orantılı. Helyum gazının hacmi C H dört gazının hacminin sekiz katıdır. Evet, gördük. M iki musluğu açıldığında M gram helyum dışarıya çıkarılırsa, evet, sabit sıcaklıkta C H dört gazının basıncı yarıya düşer. Arkadaşlar basınç hiçbir zaman yarıya düşmez. Basınç burada gördüğünüz gibi eşit olacak. M, bir musluğu açılıp M gram C H dört gazı eklenirse gazların hacimleri eşit olur. Şimdi M gram eklersem bununki ne olur? Bununki iki M bölü on altı olur. E bu sekiz M bölü on altı. Ne demek ki yine eşit olmaz. Doğru cevap yalnız bir. Adana. İdeal gazlarla ilgili gaz molekülleri arasında itme ve çekme kuvvetleri yoktur. Doğrudur. Tanecikler arasında büyük boşluklar vardır. Doğrudur. Boşlukta ve birbiri içinde rastgele ve her yöne hareket ederler. Bu da doğrudur. Aynı sıcaklıkta farklı gaz moleküllerinin ortalama kinetik enerjileri eşittir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Tüm seçeneklerimiz doğru.
<clears throat> Hangilerinin difüzyon hızı oranları yanlış verilmiştir? Bakın burada kütleler var, M A'lar. M A'ları bölüp karekökten çıkartacağız. V bir bölü V iki dediğine göre M iki bölü M bir'leri bulacağız. iki kere on altı otuz iki, otuz iki bölü iki on altı, on da karekök on, otuz iki bölü iki on altı, on altıyı karekökten çıkart dört. Doğrudur. Helyum dört, dört bölü iki iki, ikiyi karekökten çıkart, çıkaramazsınız, kök iki kalır. Burada on altı bölü dört dört, karekökten çıkart, dördü karekökten çıkarttık, iki doğrudur. S O iki altmış dört, altmış dört bölü dört on altı, on altıyı da karekökten çıkarttığımızda dört buluruz. Oysa burada kök on altı demiş, karekökten çıkartmadan yapmış, bu yanlıştır. Burası kırk sekiz bölü on altı üç. üçü de karekökten çıkaramazsınız, kök üç olarak kalır. Yanlış cevabımız Denizli. Helyum ve C H dört gazların yayılma hızlarıyla ilgili bir sorumuz var. Şimdi yirmi derecede helyumun difüzyon hızı yirmi derece C H dörtten fazla olduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü M A'sı küçük, mol kütlesi küçük olanın aynı sıcaklıkta hızı daha fazladır. Doğru. sıfır derecedeki helyum iki yüz yetmiş üç derecedeki C H dörtten daha yavaştır. Şimdi burada mol kütlelerine bakarsak bunun mol kütlesi dört kat. E bunun da e, sıcaklığı iki kat. E ne olur arkadaşlar? Yani biri dört kat, biri iki kat değişim var. O zaman e, burada helyum daha hızlıdır. Bu yanlış. kırk derecedeki C H dört yirmi derecedeki C H dörtten hızlıdır. Bu doğru. Sıcaklık arttıkça artar. Doğru cevap bir ve üç Ceyhan olacak. Şöyle bir bakalım. Verilen koşullarda difüzyon hızları oranı ne olur? Şu formülü kullanabiliriz. V helyum bölü V C H dört eşittir. Karekök içinde sıcaklıkla doğru orantılıydı. T helyum mol kütlesiyle ters orantılıydı. M C H dört bölü T C H dört çarpı M helyum. Değerleri yerine yazalım. T helyum dört. Değil mi? Mol kütle, pardon, bin iki yüz on dokuz derece. Bunu iki yüz yetmiş üç ekleyelim. bin dört yüz doksan iki mi yapar? bin dört yüz doksan iki Kelvin. Buna da iki yüz yetmiş üç eklersek Kelvin'e çevirmeden yazamıyorduk. üç yüz yetmiş üç Kelvin yapar. Şimdi T helyum neymiş? Sıcaklığı bin dört yüz doksan iki. C H dördün mol kütlesi on altı idi. C H dördün sıcaklığı üç yüz yetmiş üç. Helyumun mol kütlesi dört. Şimdi bu bunun arkadaşlar kaç katı? Yaklaşık dört katı herhalde değil mi? Bir bakalım, üç yüz yetmiş üçü dört ile çarpsak bin iki yüz, evet, dört katı. Sadeleştirdiğimizde bire dört olur. dört kere dört on altı, on altı bölü on altı bir. Bu da karekök dışına bir olarak çıkar. Doğru cevabımız Ceyhan. Aynı sıcaklıkta helyum gazının yayılma hızının S O üç gazının yayılma hızına oranı nedir? Bakın bunu pratik olarak yapacağız. Yayılma hızı oranını soruyorsa tersten alacağız. Burası altmış dört M A'sı. Bunun M A'sı dört. Bunun buna hızı oranını soruyorsa bunun buna kütle oranını bulacağız. altmış dört bölü dört. Ne yapar arkadaşlar? Bunu da karekök içinde alacaktık. on altı dışarıya ne çıkar? dört. Bu kadar pratik yapabilirsiniz. Bir değişik sorumuz daha. D'de karşılaşıyorlarmış. D'de karşılaşıyorsa ne diyeceğim? X iki birim yol aldığında C H dört dört birim yol almış. Kim daha hızlı? C H dört. Ne kadar hızlı? iki katı. Yani C H dördün hızı X O ikinin hızının iki katı. O zaman bunun mol kütlesi bunun kaç katı olur? iki katının karesi. Karekökü vardı çünkü. Ne olur? dört katı. Burası on altı idi. Bunun dört katı ne olur? Demek ki burası da altmış dört gram olacak. Oksijen iki kere on altı otuz iki gram. E altmış dört olması için X'in de ne olması lazım? otuz iki gram olması gerekiyor değil mi? Şurayı sileyim, molekülü tam görelim. Evet. Oksijen otuz iki ise X de otuz iki olmalı. Toplamı altmış dört gram olmalı. Doğru cevap Bursa. Evet arkadaşlar. H iki gaz moleküllerinin ortalama difüzyon hızı dört yüz metre bölü saniyedir. İşlemlerden hangileri H iki gaz moleküllerinin ortalama difüzyon hızını yarım, yarıya indirebilir? E şimdi sıcaklığını azaltarak e, bunu yapabiliriz. Sayısını azaltmak. Şimdi gaz sayısıyla difüzyon hızı alakası yok arkadaşlar. Sıcaklığı arttırırsak bu da olmaz. Sıcaklığı arttırırsanız hız daha da artar. Yani difüzyon hızını e, arttırıp azaltmak sadece bir gaz için sıcaklığa bağlıdır. Doğru cevabımız Adana. Evet, soru çözümümüz burada bitti. Bir dahaki derste görüşmek üzere.